Sevgili gençler merhabalar. Şimdi ışığın yayılması ile ilgili soru çözümleri yapacağız sizlerle beraber. İlk sorumuzla başlayalım. Şekilde gösterildiği gibi yüzey ile 60 derecelik açı yapan ışının yansıma açısı kaç derecedir? Evet, bu soruda hemen Denizli'yi 60 derece diye işaretlemiyoruz. Neden? Çünkü bize verilen değer bakın neresi? Gelen ışınla yüzey arasındaki açıyı bize vermiş. Halbuki bizim ne yapmamız lazım? Gelen ışınla normal arasındaki gelme açısını bulmamız lazım arkadaşlar. Yani bizim şurayı bulmamız gerekiyor. Şimdi buranın normalin yaptığı açı toplamda 90 mı? 60'ı buradaysa o zaman geriye ne kalacak buraya? 30. Yani benim gelme açım 30 dereceymiş. O zaman gelme açısıyla yansıma açısının birbirine eşit olduğunu bildiğim için benim cevabımın ne olması lazım? 30 derece olması lazım sevgili gençler. Evet, tanımlara bakalım. Işığın yansımasını gösteren şekildeki boş kutucuklara uygun kavram ve bilgilerle doldurunuz demiş. Şimdi birinci için ne diyeceğiz? Tabii ki ışığın yansımasını gösteren kanunlar neler? Gelen ışın, işte normal, yansıyan ışın gibi şeyler yazacağız. Öncelikle gelen ışın tanımı neydi? Yansımak üzere yüzeye doğru ilerleyen ışın. Yani bakın şurası bizim gelen ışınımızı veriyor. Hemen tırtıklıyla gösterilen, çizgi çizgi gösterilen yer neresi? Yüzeyin normali. Neydi bu? Hayali çizgiydi. Yansıtıcı yüzeyle 90 derecelik açı yapan hayali çizgiye biz yüzeyin normali diyorduk. Ve son olarak yüzeyin normalinden yansıyan ışındı değil mi? 3'e yansıyan ışın diyeceğiz. Tanımı neydi? Yansıtıcı yüzeyden yansıyıp ilerleyen, geldiği ortama geri dönen ışına biz ne diyorduk? Yansıyan ışın diyorduk. Ve son olarak yani şu 4 ile gösterilen yere ne diyorduk? Yansıtıcı yüzey adını veriyorduk. Şimdi buradaki örneklere bir bakalım. Hemen bize bakın, gelen ışın ile normal arasındaki açıyı vermiş. Yani gelme açısını vermiş. O zaman gelme açısı kaç derece olacak? 30 derece olacak. Peki gelme açısıyla yansıma açısı da neydi? Birbirine eşitti. O zaman gelme açısı 30 sa yansıma açısı da ne olacaktır? 30 olacaktır. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açıyı soruyor. Şimdi normal şartlarda burası 90 dereceydi.
30'u buradaysa geriye kaç derece kalıyor? Yani şuraya kaç derece kalıyor? 60 derece kalıyor. O zaman gelen ışının yüzeyle yaptığı derecede ne yapacak? 60 derece açıyla yapmıştır diyorum. Aynı şekilde nasıl ki gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit oluyorsa şuradaki açıyla buradaki açı da birbirine eşit olmak zorundadır. Yani gelme açısı 30, yansıma açısı 30, yüzeyle yaptığı açı 60, yansıyan ışının da yüzeyle yaptığı açı 60'tır diyorum sevgili gençler. Hemen kontrolümüzü de yapalım. Şimdi buraya geldim. Bakın bu sefer bana verdiği yer neresi? Yüzeyle yaptığı açı. O zaman benim şurayı bulmam lazım. Bakın ne yapacağım ben? Şurayı bulmam gerekiyor. Yani gelme açısını bulmam gerekiyor. Şimdi burası kaç dereceydi? Toplamda 90. O zaman 20'si buradaysa geri şuraya kalan açı nedir? 70. Buraya kalan açı neydi? 70'ti. Şimdi gelen ışınla normal arasındaki açı, yani gelme açısı 70 ise mecburen yansıma açısı da kaç derece olacak? 70 derece olacak. 70 derece 70 derece buralar eşit olduğunda şurayla şurası da eşit olacaktı. O yüzden burası da 20. Yani gelme açım 70, yansıma açım 70, gelen ışınla yüzeyin yaptığı açı 20, yansıyan ışınla yüzeyin yaptığı açı da yine 20'dir diyorum. Direkt vermiş zaten bana gelme açımı. O zaman yansıma açısı da 50 diyorum. Burası toplamda 90'dı. Geriye 40 kalır. O zaman burası 40 ise burası da 40'tır diyorum. Evet. Şimdi bana neyi vermiş? Yansıyan ışınla yüzey arasındaki açıyı vermiş. Toplamda kaçtı burası? 90. O zaman ne diyeceğim? 45'i buradaysa 45'i de buradadır diyeceğim. Yani yansıyan ışınla normal arasındaki açı 45 dereceymiş. O zaman yansıma açısıyla gelme açısı eşit olacağı için burası da ne olacak? 45 derece olacak sevgili gençler. Devam edelim. Evet. Şimdi şurayı hemen sıfırladık. Diyor ki geri aldık. Şöyle bir evet. Şimdi etkinlikler için tıklayalım diyor. Evet, bize bölgelerin ismini soruyor. Hemen şununla başlayalım. Bakın yüzeye doğru ilerliyor. Okun yönü yüzeye doğru gösteriyor. O zaman buna ben ne diyeceğim? Gelen ışın diyeceğim.
Tebrikler, doğru cevap.
Daha sonrasında bakın şu çizgi çizgi olan yere ne diyorduk? Yüzeyin normali diyorduk.
Tebrikler, doğru cevap.
Ve yansıtıcı yüzeyden gidip geldiği ortama geri dönen ışına ise yansıyan ışın diyorduk.
Tebrikler, doğru cevap.
Şimdi gelen ışın ile normal arasında kalan açıya isminden de hatırlayacaktım, gelme açısı.
Harikasın. Doğru cevap.
Yansıyan ışınla normal arasında kalan açıya ise yansıma açısı adını veriyordum sevgili gençler.
Tebrikler, doğru cevap.
Devam ediyorum. Bakın bize gelen ışınla normal arasındaki değeri vermiş. 50 derece, yani gelme açısını vermiş. Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olduğu için burası 50 ise demek ki yansıma açısı ne olacak?
Tebrikler, doğru cevap.
50 derece olacak. Bu sefer yansıma açısını vermiş bana. Yansıma açısı 40 ise gelme açısı da mecburen buna eşit olacağı için 40 derece olacaktır.
Tebrikler, doğru cevap.
Bu yüzden 40'ı yazdık. Bakın bu sefer neyi vermiş? Gelen ışınla ne arasındaki? Yüzey arasındaki açıyı vermiş. Şimdi tekrar çiziyorum. Burası toplamda kaç dereceydi? Çizemedim ama olsun. 90 dereceydi. O zaman şimdi bakın burası toplam 90 derece ise 40'ı buradaysa buraya kaç kalır? Hemen yazalım. 50 kalır. O zaman gelen ışınla normal arasındaki gelme açısı 50 ise demek ki şuradaki yansıma açısı da kaç olacak? 50 derece olacak arkadaşlar.
Tebrikler, doğru cevap.
Devam ediyoruz. Düzlem aynaya, düzlem ayna değil arkadaşlar, düz ayna. Düzlem aynaya şekildeki gibi gönderilen K ışık ışını ayna yüzeyinden aşağıdakilerden hangisi gibi yansır demiş. Şimdi bakın bu sorular karşımıza çıkıyor. Bakın buradan geldi. Ben hemen şuradan bir yüzeyin normali çiziyorum. Yüzeyin normalini çizdikten sonra bakın yarım kare şeklinde gelmiyor. O zaman yarım kare şeklinde gideceği için şöyle bir ilerleme yapacaktır. Yani bizim şu çizgiyi gördüğümüz hangi şık oluyor? Bursa oluyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımıza da Bursa diyoruz. Devam ettik. Evet, çizimleri gösterin demiş. Hemen çizimleri gösterelim. Önce bir yüzeyin normali çiziyorum. Sonra bakın ne yapmış? 4 kare, şöyle çözebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yüzeyin normali ile 4 kare yapmış. Bunun tam ortasından gelmiş. O zaman bu tarafta yansıma işlemi yapacağı için yine ne yapacak? Bakın 4 karoyu belirledim. Bunların tam ortasından ne yapacak?
gidecek. Buna bakıyorum şimdi. Bakın şöyle gelmiş. O zaman nasıl gidecek? Bu şekilde yoluna devam edecek. Buna geldim. Bakın bu taraftan geliyor. Şöyle bir yüzey normali çizdim arkadaşlar. Yarımın da yarımından gelmiş. O zaman yarımın da yarımından gidecek. Yani şöyle bir ne yapacak? İlerleme kaydedecek. Yansıma yapacak. Buraya geldim. Bakın 90 derece çiziyorum hemen yüzeyin normalini. Gelen ışın bakın ne yapmış yine? 4 karoyun tam ortasından delerek gelmiş. O zaman bu tarafta yansıma yapacağı için bu taraftan 4 karo belirliyorum. Ve bunların ortasından delerek ilerlediğini söylüyorum. Buraya geldiğimizde bakın şöyle bir 90 derece yüzeyin normalini çizdim. Bu yüzeyin normali. Şimdi yansıyanı çiziyorum. Bakın böyle gelmiş. O zaman şu şekilde ne yapacak? Yoluna devam edecek sevgili gençler. Ve son olarak bakın buradan geldi. Aşağı doğru yansıma yapacak. Sonra tekrardan bu tarafa doğru bir yansıma işlemi gerçekleştirecek. Tabii bunlar sizin elinizin altında olacağı için daha kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Burada önemli olan mantığını anlayabilmek. Devam ediyoruz. Evet, düzgün ve dağınık yansıma ile ilgili verilen bilgileri şekillerle uygun olarak eşleştiririz. Şimdi arkadaşlar düzgün yansıma neydi? Paralel gelen ışınlar yine paralel olarak yansıyorsa buna biz düzgün yansıma diyorduk. Ama paralel olarak gelen ışınlar düzgün bir biçimde, yani paralel olarak birbirine yansımıyorsa buna dağınık yansıma diyorduk. Şimdi bakalım. A'da diyor ki ışık ışınlarının doğrultularında sapmalar görülür. Yani değişkenlikler görülür diyor. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Evet, ikinci şıkkı işaretleyeceğiz. Şöyle hemen bakalım. Şuradan getirdim. Şurayı işaretledim. Yansıyan ışınlar birbirine paraleldir. Bakın yansıyan ışınlar birbirine paralel. O zaman bunu buraya getiriyorum. Normal doğruları birbirine paralel değildir. Normal doğrular. Şimdi bakın buradaki normal doğruları çiziyorum. Bakın böyle, böyle, şöyle çizdim ve şöyle çizdim. Bakın bunların hepsi birbirine paralel. Ancak bunlarınkini çizeyim. Biri böyle, biri böyle, biri böyle. Bence bunlar için bile yeterlidir. Bakın gördüğünüz gibi normaller birbirine paralel değil. O zaman ne yapacağım? 2'yi işaretleyeceğim. Normal doğrular birbirine paraleldir. Bakın aynı 1'deki gibi. O zaman bunu da ne yaptım? Buraya işaretledim. Evet, şöyle de baktığımızda bizim işaretlememiz gibi yapmış.
Tabloda bazı maddeler ışığı yansıtma durumlarına göre işaretlenmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3 ile gösterilen maddeler aşağıdakilerden hangisinde verilenler olabilir diyor. Arkadaşlar bakın birinci maddemiz dağınık yansıma yapmış. O zaman engelli, yani engebeli bir yer. Düz olmayan bir yer olacak. Bakıyorum 1'e. Şimdi ayna düz. O zaman bunu geçtim. Hemen daha sonra buruşturulmuş alüminyum folyo. Bakın alüminyum folyoyu buruşturduktan sonra ne yapacak? Küçük küçük engeller oluşacak. O zaman burada dağınık yansıma meydana gelebilir. Ayna elemiştim zaten aynayı. Buradan yine eliyorum. Dalgalı su. Dalgalı olduğu için hafif neler oluşmuş olacak? Engeller oluşmuş olacak. Bu da olabilir. Şimdi B ile D olabilir. Devam ediyorum. İkincisi düzgün yansıma yapmış. Bakıyorum ayna düzgün yansıma yapabilir. Evet, yine ayna düzgün yansıma yapabilir. Eleyemedim. B ile D'den devam ediyorum. Üçüncü cismim yine düzgün yansıma yapmış. Bir bakıyorum metal tepsi var, bir de buruşturulmuş alüminyum folyo var. Şimdi ben biraz önce buruşturulmuş alüminyum folyo dağınık yansıma yapar demiştim. Bu yüzden düzgün yapmayacağı için bunu da eledim. Yani D seçeneği de gitti. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu arkadaşlar. Çünkü metal tepside ne yapacaktır? Düzgün yansıma gerçekleştirecektir. Yukarıdaki resimlerle gösterilen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi ışığın yansıması ile ilgili değildir? Şimdi güneş dünyaya ulaşırken güneş ışınları herhangi bir yerden yansıma yapıyor mu? Hayır. Neden? Çünkü güneş doğal bir ışık kaynağıdır ve hiçbir yerden yansıyarak değil, direkt kendinden çıkarak ne yapar? Dünyaya ulaşır. O zaman bunu eledik. Yani bu yansıma sonucunda gerçekleşmiyor. Açık renkli kıyafetlerin yazın çok sıcak olmaması. Şimdi biliyorsunuz ki açık renklerde ışınlar yansıma gerçekleştirir. Buraya gelen ışın ne yapacak? Beyaz renkli açık renkli olduğu için yansıyacak. Bu yüzden çok fazla sıcak olmayacak. O yüzden bu yansımayla alakalıdır. Su yüzeyinde cisimlerin görüntüsünün oluşması. Şimdi buradaki görüntüler oluşuyorsa bu yine kim sayesindedir? Yansıma sayesindedir. Bu da olacak. Ama bize ne diyor bakın? Yansıma ile ilgili değildir diyor. 2 ve 3 yansımayla ilgili, ancak 1 yansımayla ilgili olmadığı için cevabım yalnız 1 oluyor sevgili gençler. Evet, cevabımız Adana, devam ettik. Dik olarak yerleştirilmiş düzlem aynaya bir ışık ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre ışık ışınının aynadan yansıma açısı kaç derecedir diyor. Bakın <clears throat> yansıma açısını sormuş.
Hocam bize gelen ışını vermiş. Gelen ışın ve gelme açısını vermiş diyorsanız yanılıyorsunuz. Evet, gelen ışını vermiş ancak bu gelme açısı değildir. Gelme açısını hemen beraber çizelim. Bakın şuradan önce bir yüzeyin normalini çizdim. Bu neydi? Yüzeyin normali. Şimdi gelme açısı neydi? Gelen ışınla normal arasında kalan açıydı. Yani şuradaki açıydı. Şimdi normalle yüzey arası toplam 90 derece ise 30'u buradaysa buraya ne kalır? 60 kalır. Hemen buraya kaç kaldı? 60 kaldı. Gelme açısı 60 ise gelme açısıyla yansıma açısı da birbirine eşit olduğu için ne olacak arkadaşlar? Yansıma açısı da 60 derece olacaktır. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Evet, ışığın madde ile etkileşimlerine örnek olarak yukarıdaki şekli gören Semih bu etkileşimi nasıl adlandırılmalıdır? Şimdi aynadaki şu işaretler neyi anlatıyor bana? Bir ışın gelmiş, aynaya çarpmış ve yansımış. Yansımış diyorsam o zaman cevabım yansıma olacaktır arkadaşlar. Düzgün ve dağınık yansımanın özelliklerini yerleştirmek için yukarıdaki şekil kullanılıyor. Taralı bölgedeki soru işaretli yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygun olur? Şimdi öncelikle soru işareti bize ne istiyor onu bilmemiz lazım. Şimdi düzgün yansıma ve dağınık yansımanın tam ortak noktasını sormuş bana. Ortak noktasına soru işaretlemiş. O zaman hem düzgün yansıma için hem de dağınık yansıma için ortak olan bir cümle arayacağım. Işık demeti madde içerisinden geçer. Şimdi yansıma yapıyorsam maddenin içerisinden geçiyor mu yoksa yansıtıyor mu? Tabii ki de ne olacak? Yansıtıyor olacak. O zaman bu ifade doğru değil. Hemen şöyle kırmızı yapalım bunu. Evet. Pürüzlü yüzeylerde gerçekleşir. Pürüzlü yüzeylerde gerçekleşen dağınık yansımadır. O yüzden ortak olmadı. Bunu da eledim. Işık ışınları büyük oranda soğurulur. Şimdi ışık ışınları büyük oranda soğurulur dediğinde ne diyeceğiz? İyi de düzgün ve dağınık yansıma için ortak olarak bilemiyoruz ki büyük mü yoksa az miktarda mı? Onu da bilemedik. Ona da çarpı işareti koyduk. Yansıma sırasında gelme ve yansıma açıları eşit olur. Biz ne demiştik? Her koşulda, her türlü yansıma olayında gelme açısı ile yansıma açısı birbirine eşit olacaktır. Bu yüzden cevabımız da nedir arkadaşlar? Denizli olarak işaretleyeceğiz.
Hemen diğer bir soruya bakıyoruz. Öğretmenin cümlesi aşağıdakilerden hangisindeki gibi devam ettirilebilir diyor. Bu yansıma türünde ışık ışınları. Önce bir yansıma türüme bakalım mı? Yansıma türüm ne arkadaşlar benim? Bakın dağınık yansıma. Hocam nereden anladınız? Çünkü bakın yansıyan ışınlar birbirine paralel değil. O yüzden buraya ben ne diyeceğim? Dağınık yansıma diyeceğim. Hemen yazalım. Dağınık yansıma yapmış bu. Hemen cümlemizi tamamlayalım bakalım neyle tamamlamamız gerekecek? Paralel olarak yansımaya uğrar. Hayır, paralel olarak yansımaya uğramamış. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansır. Bakın bir önceki soruda da çözdüğümüz gibi yansıma çeşidim ne olursa olsun, ister düzgün ister dağınık yansıma, mutlaka gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olacaktır. Bu yüzden bununla devam ettirebilir. Doğru cevabım B ama yine diğer şıklara da bakalım. Düzgün yansıma demiş. Hayır, ne olacaktı? Dağınık yansıma olacaktı. Etrafa saçılmadan yansır. Halbuki ne yapmış? Tamamen etrafa dağınık bir şekilde saçılarak yayılmış arkadaşlar. Bir düzlem aynaya gönderilen aşağıdaki ışık ışınlarından hangisinin yansıması yanlış gösterilmiştir diyor. Şimdi birinci A'ya bakalım. Arkadaşlar tam normal üzerinden gönderdiysem normal üzerinden geri dönüyordu. Bunu öğrenmiştik. O zaman A doğru yapılmış. Hemen şöyle yapalım. A doğru yapılmış. B'ye bakıyorum. Bakın gelme açısı 45, yansıma açısı 45. O zaman bu da doğru bir ifade. Hemen şuraya bakıyorum. Gelen ışının yüzeyle yaptığı açı 50 ise şurası kaç derece olacak arkadaşlar? Geriye 90'dan çıkartırsam 50'yi 40 derece olacak. Bakıyorum gelme açısı 40, yansıma açısı da 40. O zaman bunu da doğru olarak göstermiş. Şimdi buna bakalım. Bakın gelme açısını 40 ancak yansıma açısını 50 derece göstermiş. Böyle bir gösterim mümkün değil. Çünkü gelme açısıyla yansıma açısı her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Bu yüzden cevabım Denizli diyorum sevgili gençler. Şekillerdeki yüzeylerden kaç tanesinde dağınık yansıma gerçekleşir? Şimdi bakalım, düzgün olmayan bir zemin arayacağım. Hemen baktık. Ayna düzgün bir zemindir. Bu yüzden düzgün bir yansıma gerçekleştirir. Alüminyum folyo. Bakın düz bir alüminyum folyo. O zaman yine düzgün bir yansıma gerçekleştirir. Halı. Halıda küçük küçük neler vardır arkadaşlar? O iplerin bazıları aşağıdadır, bazıları yukarıdadır, bazıları uzundur, bazıları kısadır. Bu yüzden bir engel oluşturur. Ve engel oluşturduğu için dağınık yansıma meydana getirir.
Yine asfaltın içerisinde küçük küçük taşlar, çakıl taşları olduğundan dolayı yine bir engel meydana getireceği için arkadaşlar ne yapacaktır? Dağınık yansıma meydana getirecektir. Dağınık yansımayla olanları maviyle gösteriyorum sevgili gençler. Yani iki tanesinde ne vardır? Dağınık yansıma vardır. Bu yüzden cevabımız da Bursa olacaktır. Evet, soru çözümlerimiz bu kadar. Sizler de yine evlerinizde bulunan soru bankalarından, okul kitaplarımızdan ne yapabilirsiniz? Bu soruları tekrar çözerek pekiştirebilirsiniz sevgili gençler.